Alo dedim, e, orada söz geliyor.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Rekorlarla dolu tarihimiz, şampiyonluklarla yanar içimiz. Hepimiz biriz, birimiz, hepimiz biz. Tek siz, hepimiz. Her sene şampiyon olmalıyız. Bu sene geliyor beşinci yıldız. Taraftarın sesi Eyüp Yıldız. İyi ki Galatasaraylıyız. La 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 la. Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük La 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 la. En büyük sensin Galatasaray. En büyük sensin Galatasaray. En büyük sensin Galatasaray.
Akes Facility Eyüp Yıldız'la Galatasaray gündemini sunar.
Arkadaşlar herkese selam. Birazdan Musa Yıldız da gelecek. İlk yarıyı Hakan abiyle seyretme kararı aldık. Tabii hani bir sıfır öndeyiz. Mutluyuz. İlk yarı bir bir mi oldu? bir bir mi oldu? Olmadı herhalde. Troll yapmayın arkadaşlar. Barış. Evet. bir bir olmadı değil mi? Şimdi Barış, eğer troll yaptıysan yemin ediyorum bloklayacağım seni. Çünkü yayına girmek için erken çıktım. Eğer troll yaptıysan, ha bak troll yapmış. Yani Barış, ne yapayım, bloklayayım mı seni? Dur bloklayayım ya. Biz burada iş yapıyoruz. Sen troll yapıyorsun. Sana demek ki hediye katıl üyeliği de gelmiş. Ee, o üyeliği de keti kullanıyorsun. O yüzden blokladık seni. Troll yapacak yer değil. Şimdi Musa Yıldız da yayına katılacak arkadaşlar. İlk yarı, evet Musa hoş geldin. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Ee, tamam yani bu önemli, güzel bir skor ama yani baktığımızda bir doğru düzgün oynayan e, Osimhen var. Elinden geldiğince mücadele ediyor. Jakobs iyi. Davinson, Abdülkerim dikkatliler. Muslera iyi. Ama Musa ya bu Roland Sallai nedir abi? Adam taç çizgisinde arkasını dönmüş, arkadan itip duran top kazandırıyor. O toptan gol yiyeceğiz neredeyse. Ya arkadaş hani kaleye yüzü dönüktür, seni geçerse tehlike yaratacaktır. Tamam yap faulünü. Ama her pozisyonda bir insan elini kolunu kullanır mı? Sonra bilemiyorum yani, biz seninle tartıştık, konuştuk, hatırlayacaksın Musa sen de. Kaan Ayhan hani Manchester Bayern Münih maçlarındaki gibi mi oynar orta sahayı yoksa oynayamaz mı? Bunun tereddütleri vardı. E, oraya bakıyorum Musa. Kaan Ayhan ortalıkta yok. Yunus top ayağındayken var. Bir tek Barış koşuyor. Torreira biraz koşuyor. Osimhen koşuyor. Bilemiyorum yani, sen ilk yarıda benim gördüklerim bunlar yani.
Yani öncelikle iyi bir oyun yok ortada. İyi bir oyun olmamasının dışında bir de net bir şekilde yani böyle devam ederse bu iş kötüye gider. Yani orta saha yok bizde. Orta saha kuvvetsiz. Bir. E, Salah'ı çok net bir şekilde kanat bek olarak da olmadı. Mesela kanat bekte riskli abi. Hani ben mesela elini kolunu oyna
Kanat bek deme Musa, sağ bek abicim. Kanat bek ne? Sağ bek oynuyor şu an. Kanat bek üçlü savunmada oynar. Şu an sağ bek oynuyor. Ve bu adam fiziği var tamam ama yani savunma pratiği yok. Her topta elini kolunu kullanıyor. Her topta faul yapıyor. Ya orta sahanın ortasında taç çizgisinin, yani orta sahanın ortası solda taç çizgisine yakın sırtı dönük adama faul yapıyor. Herif duran top kazandırıyor rakibe. Sürekli rakibe duran top kazandırıyor.
yani orta saha bir sarayı alıp orta sahaya sarayı alıp Kaan'ı e, sol yani beke çekip yani kanat bekine çekip sağ beke çekip devam etmemiz gerekiyor. Yoksa büyük sıkıntı yaşatacaklar yani ben sana söyleyeyim. Ben ilk yarıdaki oyunu beğenmedim.
Şimdi bu oyun bu, bu oyun Konyaspor'a ne dedirtir biliyor musun? Aa, biz bugün biraz dikkatli olursak Galatasaray'dan puan alabiliriz. Mesela Recep Uçar mıydı Konyaspor Teknik Direktörü? Gitmiştir de demiştir. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz yani Galatasaray o sezon başındaki Galatasaray değil. Bak istediğiniz pasları yaptınız, etkili geldiniz, pozisyona giremediniz ama girebilirsiniz de. Sen tam böyle son dakika gol yemelik veya bir yerde gol yiyip kapanıp bir bir bitirmelik maç oynuyorlar. Ya sen buna izin vermeyeceksin. Orta sahan senin boş. Şimdi Ali Sami Yen haber bir şey paylaşmış. Üçünden sonra altı sekiz numara için fırsat transferi kovalanacak. Ya Musa ben bak sağ beki ve altı sekiz numarayı başa yazarım, başa. Bak sağ beki ve altı sekiz numarayı birinci sıraya yazarım. Sende üç tane stoper var. Nelsson'u da kazanırsan üç tane baba stoper var. Alsan da olur, almasan da olur ama ya Szalai olmuyor. Kaan Ayhan olmuyor. Olmuyor sağ bekte. Senin bir ihtimal bir ben mesela Berkan'ı denerim şu an. Ben alırım. Szalai'yi çıkartırım, alırım. Çünkü Szalai saçma sapan fauller yapıyor kardeşim. Faul yapmanın da bir şeyi vardır. Her pozisyon faul yapmazsın. Kaan Ayhan nasıl faul yapıyordu Musa? Rakip bastı geçti faul yapıyordu. Bu nedir ya?
Avantajlı olduğu konumda bile e, rakibe topu kaptırıp e, faul yapıyor abi. Yani açık ara hani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani e, Salah'ı Galatasaray'da değil, kafa olarak Galatasaray'da değil. Yani ben net söylüyorum.
Hayır, Szalai bu kadar. Ha belki o da şey diye, diyebilir ya ben sağ bek değilim. Mesela bak hani çok acayip işler yapmadı ama şunu gördük, çizgiye inip veya çizgiye yaklaşıp iki tane üç tane orta kesti bak. O tamam. Ama orada da bizim için yeterli olan o değil. Orada da oynayabilmesi için Yunus'tan iyi oynaması lazım. Barış'tan iyi oynaması lazım. Şimdi Ahmet Kutucu geldi. Ahmet Kutucu'dan iyi olması lazım. Oraya yazamazsın. Bu çocuk bunların hiçbirinden iyi değil. Evet, savunması e, bu şekilde olmaz yani. Sürekli el kol kullanan bir adam her pozisyonda faul yapıp rakibe duran top veriyor. Yani sürekli bizim ceza sahasına yakın taç çizgisinin oralardan ki e, sağ taraftaki taç çizgisinin oralarda gereksiz, anlamsız, manasız fauller yapıyor. Ne, nedir arkadaş senin derdin ya? Sen hiç mi sana e, hocaların e, rakibe gereksiz duran top kazandırma diye bir şey anlatmadı?
Abi me- mesela arkadaşların stickerları var. Ondan sonra devam edelim. Kaç maç oldu hocam? Orta sahadaki boşluğu Okan ve geçiş oyunundaki e, rezilliği nasıl görmüyorsun demiş. Aynı tercihleri yapıp nasıl farklı oyun bekliyorsun demiş. Sahada operasyon var demiş. Bir camia var, hakem var demiş. Yani Yusuf Yavuzcuğum.
Şimdi bak onu konuşacağız. Musa ama sürekli aynı şeyleri mi yapıyor Okan Hoca şu an? Mesela Kaan Ayhan'ı bu sefer ilk kez denedi. Biz de hani Salah'ı sağ beke çek, Kaan'ı orta sahada dene dedik. Hoca deniyor şu an. Yani kulübede Lemina vardı oynatmıyor mu?
Abi
Kulübede Maestro vardı oynatmıyor mu? Sağ bekte Emerson Royal vardı oynatmıyor mu?
ben
Ne yapsın şimdi?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Herhalde en kısır geçirdiğimiz maç olarak görüyorum. Hani Osimhen'in kendi becerisiyle adamın önüne geçip ayağını sokmasından aldığı penaltının dışında bir pozisyonumuz var mı? Osimhen'in başarısı orada.
Yok.
Osimhen arkadan geldi, adamın önüne geçti, ayağını soktu ve faulü aldı.
Yok bak. Şimdi bak. Osimhen konusunu da açtı. Niye oldu? Bazı Galatasaraylılar böyle bir pozisyonda offside'da milimle kaldı diye Osimhen'le ilgili böyle Fenerbahçelilerin kafasına girip bir takım paylaşımlar yapıyor. Musa var ya, En-Nesyri, Dzeko, e, bir de kim o Immobile üst üste koy, bir tane Osimhen etmezler. Osimhen istediği kadar offside'a düşsün. Osimhen istediği kadar gol kaçırsın. Ay bu adamdaki patlayıcılık, bu adamdaki stoperleri yıpratma, bu adamdaki hava topu üstünlüğü, bu adamdaki e, birden hızlanma özelliği hiç kimsede yok. Adil Demirbağ top ayağındaydı. Bir baktı Osimhen gelmiş, penaltı yapmak zorunda kaldı.
Yani Osimhen'i tartışan adamla Osimhen'e golcü değil, En-Nesyri'den kötü diyen adamla futbol konuşmayın. Konuşmayın. Şu an sahada Galatasaray'ı ayakta tutan zaten Victor Osimhen. Bak biraz Barış'ın mücadelesi, biraz Osimhen'in mücadelesi. Jakobs hata yapmıyor. Ee, Davinson ve Abdülkerim dikkatli. Muslera dikkatli. Başka? Biraz Torreira koşuyor falan filan. Kaan yok. Yunus yok. Mertens yok. Szalai de serseri mayın. Veya şöyle söyleyeyim. Züccaciye dükkanına girmiş fil. Ha ne yapabilir?
Abi Salah
Ne yapabilir? Onu konuşalım mesela. Sen Okan bunun yerinde olsaydın eksik noktalar belli. Konyaspor'un pas organizasyonunu bozamadın. Ee, Konyaspor senin üzerine geliyor. Oyun üstünlüğü kuramadın. Neydi senin oyunun? Üçüncü bölgede pres yapıp e, rakibi bunaltıp amboldene edip gol pozisyonları bulmaktı. Bunu yapamıyorsun. Peki ne yaparsın şu an mesela Mustafa kulübeye de baktığında?
Abi ben yapacağım hamleyi sana söyleyeyim. Salah'ı çıkartırım. Kaan'ı sağ beke koyarım. Ee, Sara çok ciddi bir şey yoksa ikinci yarı Sara'yla başlarım. Ee, ilk hamlem benim bu olur.
Ben mesela Mertens ve Mertens veya Yunus'tan birini çıkartıp Ahmet'i alırım.
Sonrasında Yunus Akgün'ü bak Yunus Akgün'ün sarı kartına bak ben bir şey söyleyeyim. Ee, net bir şekilde Yunus Akgün'ün sarı kart mevzusu. Ben Okan Buruk'un yerinde olsam ikinci yarıda Yunus Akgün'ü de çıkartırım. Yani otur sen
Bravo, bak hatırlattığın iyi oldu. Çok doğru bir yorum. Hemen çıkar.
orada orada var ya orada e, biraz böyle art niyet daha böyle hakem şey yapsa arasa oyuncu kendini öyle bir yere attı ki tamam mı? Bir VAR'a çağırsalar bir böyle aman oldu bittiye getirseler kırmızıyla gösterirler.
Bir tek falan yok. Bak Adil Demirbağ, ben yanlış hatırlıyorsam e, düzeltir misiniz? Adil Demirbağ bu Gomis kendisine dokunmadığı halde kendisini yere atan futbolcu değil mi yıllar önce? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bir yazar mısınız dostlar? Hani Gomis...
Hakan Bey Konya'nın tamam Konya kötü oynamadı ama Konya'nın kaç tane Galatasaray'a karşı kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyon var? Onların da yok. Ayrı bir şey. Bizim öyle oynama lüksümüz yok.
Hayır. Ya Konyaspor, biz neden rahatsızız? Konyaspor bizim yarı sahamızda fazla kalmasından rahatsızız. O değil mi? Arkadaşlar bu Adil Demirbağ e, Gomis'i attıran adam değil mi? Ya bu adam nasıl bir tiyatrocu ya? Ya Yunus'un böyle var ya elinin ucu değiyor. Elinin ucu deniyor çenesine. Sanki böyle yumruk yemiş gibi, sanki böyle dirsek yemiş gibi kendini yere atıyor ya. Ya ne kadar tiyatrocu ya. Yazıklar olsun. Bir de Kaan'ı kadar ağır. Biraz zorlasak var ya kırmızı kart görecek o çocuk.
Hayır bak abi, ben net söylüyorum. Sara şey Sara'yı alırım. Kaan'ı şeye çeker, Yunus Akgün'ü de çıkartır, Ahmet Kutucu'yu koyarım. Bak Yunus'a da derim ki Yunus'a da derim ki
Mantıklı. Hani mantıklı. Gabriel Sara'yı sekize koyup e, Kaan Ayhan'ı sağ beke çekip e, Yunus yerine de Abdül e, Yunus Akgün yerine de şeyi almak lazım. Nedir o?
Ahmet Kutucu'yu.
Ahmet Kutucu'yu almak lazım.
Yunus Akgün'e Yunus Akgün'e de derim ki sen e, oğlum kendine gel.
Katılıyorum Musa sana.
Bak kendini attırmaya mı çalışıyorsun? Ne, ne mutsuzluğun var senin? Yani senin bu agresifliğin ne? Üç haftadır, dört hafta bak bunu ben Yunus'un başı, e, başından beri arkasında duran adam olarak söylüyorum. Kendine gel Yunus.
Bak Musa, beş yıl iyi oynayan adam üç maç beş maç kötü oynarsa şunu deriz. Formsuz bir döneme girdi deriz. Ama daha işte sekiz on maçtır iyi oynayan bir adam üç beş maç arka arkaya oy-, kötü oynarsa ne denir biliyor musun? Eskiye döndü derler. Eskiye döndü derler. Yunus bunu anlaması lazım. Sarı kartı da var. Zaten adamlar kırmızı kart göstermeye oynuyorlar. Şimdi Ali Koç bilmem ne Acun Macun çıktı şey dedi ya Musa. Ee, Galatasaray kırmızı kart görmüyor. Bak dikkat et. Paso sana kırmızı kart göstermeye çalışıyorlar. Sürekli kendilerini yere atıp kırmızı kart göstermeye çalışıyorlar. O yüzden Yunus'u çıkart abi. Ahmet Kutucu'yu al. Net. Hem koşar, e, savunmaya yardım eder hem de hücuma yardım eder. Kaan'ı sağ beke çıkar, çek. Roland Sallai'yi de al kenara. Çünkü bak Roland Sallai belki Jelert kadar kolay geçilmiyor ama adam her pozisyon faul yapıyor. Faul demek korner. Abi sen işte onun hani bizim yarı sahayı düşünün arkadaşlar. Sonra sağ beki o alanını düşün. Biraz daha bize ceza sahasına yakın noktalarda herif sürekli rakibe faul yapıyor. Adamlar da friki kullanıyor. Bir tane arada karambol oluşur. Golü yersin. Hatay'dan golü nasıl yedin Musa? Hatay, Hatay sana böyle acayip bir organizasyon yaptı da gol mü attı?
Yok.
Duran top, duran top kaos oldu. Bir tanesinin ayağı ka- kaya, kalkar, bir tanesi bilmem ne olur. Vurur kafayı. Bir, aynı Dinamo Kiev'den de öyleydin. Yani bu adamı çıkar.
Abi bir de bir sıfırlık skor rakibi diri tutar, tamam mı? Hani her türlü oyuna ortak ediyorsun. Sen şu anda iki sıfır üç sıfır bulman gerekiyordu. Ben çok büyük hayal kırıklığı içerisindeyim. Bir kere Salah'ı demek ki bak Salah'ı gene ön tarafın alternatifi olarak kullanırız da arka tarafta e, bek an, bek
Yok yok. O, o elini kolunu kullanmadan artı gereksiz aptal saçma sapan tekmeler atmadan savunma yapmayı öğrenmediği sürece ben sana bir şey söyleyeyim, Jelert'ten daha sıkıntılı.
bak Okan Buruk mesela Okan Buruk'a sesleniyorum.
Jelert'ten daha sıkıntılı.
Hocam Eğer ikinci yarıda oynadı, ellerini kollarını oynadı diye veya bu adam sağ bek oynadığında elleri kolları yüzünden biz penaltı kay, rakibimiz penaltı kazanırsa bu sana yazar. Nasıl görmüyorsun? Biz burada
Musa, süper chatlerimiz varsa onları da oku. Ee, onları da biliyorum.
hızlıca okuyalım. Evet. E, ne demiş şey? Bir dakika, nerede kalmıştık? Yavuz demiş ki Konyaspor'a verilecek iki penaltı için ağlamayın ama demiş. Hani biz hakem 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 bir kere hakem facia. Fecaat. Hakem net bir şekilde ikircikli, Eyüp'ün çok güzel bir lafı var ya, ikircikli kaldığı pozisyonlarda rakibe veriyor. Rakibe çalıyor. Hakem sırf yani bir kere aynı ölçekte yapılan faullerde Galatasaraylı oyuncuya veriş, geli, kart veriş şekline bak veya faale geliş şekline bak, bir de onların fauline gidiş şekline bak. Böyle deplasman hakemi olamıyorsun. Hani diyorlar ya Halil Umut Meler, bak benim az önce o altı yayınında bahsettiğim olay. Böyle deplasman hakemi olamazsın.
Başka, başka ç-, chat var mı Musa?
Var. Ee, krizden hemen hızlıca okuyalım. Nerede? Ee, şurada kaldık. Krizden çıkmak için galibiyet önemli demiş. Tamam, skor odaklı ve gol yememek için temkinli oynuyoruz demiş. İnşallah öyledir.
Ama bu oyun galibiyet oyunu değil. Bak Musa, sorun şu değil. Ee, Konyaspor çok tehlikeli geldi. Çok net pozisyon. Hayır ama bizim yarı sahada kaldılar. Çok fazla kaldılar. Çok seni yarı sahanda oynadılar. Olmaz. Galatasaray burası. Bunu düzeltmesi lazım Okan Buruk.
Evet. Sözleşme agresifliği olmasın demiş Yunus için. Bilmiyorum. Maalesef hoca gol yiyene kadar değişiklik yapmaz demiş Çeki abi. Yavuz'da adamlar dokunuyoruz, faul verdi, bizimkiler suçlu. Bak diyorum ya, öyle bir pozisyon var.
Erdal abinin mesajını da ekrana getir Musa. Erdal abi de yazdı bir şey. Yani bu oyunu evet.
Penaltı pozisyonunda üç dakika neye baktı bu hakem diyor. Penaltı pozisyonunda üç dakika onu kendi vermesi lazım Erdal abi.
Doğru abi.
Onu Halil Umut Meler'in vermesi lazım. Bak ben bir şey iddia ediyorum. Ali Koç açıklama yaptıktan sonra orta hakemlik bitmiştir. Galatasaray maçlarında orta hakemler inisiyatif alarak Galatasaray'a penaltı veya Galatasaray'ın lehine faul vermezler. VAR'a gidip VAR'dan penaltıyı alırsın. Bak VAR'dan gitmeden penaltı alacak mıyız? Bunu da hepiniz hep beraber göreceğiz. Hep beraber yaşayacağız bunu.
Bardaki adam Allah'tan geçen haftaki hakem gibi şey değil yani.
Bardaki hakem. Bir tane daha süper chatimiz var Musa. İnşallah kazanacağız ama e, ikinci yarıda daha iyi oyun görmemiz lazım. Bunun da olması için e, senin de söylediğin gibi Sara'da sıkıntı yoksa e, hemen Sara'yı orta sahaya çekmek lazım. Kaan Ayhan'ı savunmaya çekip Roland Salah'ı çıkartmak lazım. Ayrıca Yunus Akgün'ün de kırmızı kart görme riski var. Sarı kartı var. Oraya da Ahmet Kutucu hamlesi yapabilirsin. Bak hatta başka bir şey söyleyeyim mi Musa sana? Bak bunu yap ya. Bunu yap. Orta saha üstünlüğünü ele geçir. Ee, Mertens'i de çıkar. Berkan'ı al. Torreira, Berkan, önlerine Gabriel Sara'yı koy. Sağ kanada da Ahmet Kutucu'yu koy. Bu maçı rahat rahat kazan.
Aynen öyle. Ben Berkan hadi biraz daha şey kalır ama ben üç tane oyuncu Yunus'a, ben Okan Buruk olsam bir kere ben Yunus'u fırçalardım içeride. Yunus'a derdim. Hakemler bizim üzerimize bu kadar oynarken senin bu agresifliğin ne? Kusura bakma ikinci yarı çık bak kusura bakma ikinci yarı çıkmıyorsun derdim maça.
Okumadığımız chat var mı?
Bak aynen senin bu agresifliğinle ikinci yarı çıkmıyorsun, Ahmet hazırlan derdim mesela. Ahmet hazırlan. Kusura bakma sen bu oyununla bu agresifliğinle çıkmıyorsun derdim. Ahmet sen de hazırlan derdim.
Chat geldi.
Bu kadar.
Musa. Bir tane daha chat geldi. Maçta başlamış.
Yabancı var olmasa bu penaltı verilmezdi demiş. Evet. Katılıyorum. Hadi.
Son bir chat geldi mi Musa? Okumadığımız chat var mı?
Yok.
Tamam.
Dostlar bu kadro dört iki üç bir oynayamaz, sorun bu demiş. Yani bunu o ekrana getirdik, okumadık.
Abi dört iki üç bir oynamaz bu kadro. üç beş iki oynayamaz. Kanat bek yok. E, başka? üç üç dört iki bir de oynayamaz. Ne oynayabilir abi? Yani bu kadro o, bu kadroya takviye şart. Akut olarak. Neyse ikinci yarı maç sonu daha doğrusu inşallah güzel şeyler konuşuruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Değişiklik de yokmuş arkadaşlar. Herhalde altmıştan sonra alacak herhalde.
Bakalım.
Evet. Maçtan sonra Eyüp Yıldız ve Derin Haber'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya.